Oo. Evet. Sanki hiç haberim yokmuş gibi geldim. Kahvaltı hazırlanmış. Beni bekliyor. Öncelikle ne habersiniz? Sırf kolyemi göstereyim diye bu videoyu çekiyorum size. Yeni aldığım çelik kolye. Halter şey var, dumbbell var burada. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün sağlıklı, yani Osman Çakır acaba nasıl kahvaltı yapıyor diye aklınızdan geçiyordur. Sürekli yemek tarifleri paylaşıyor. Yemekler yapıyor. Eşi de çok güzel yemekler yapıyor. Acaba damak zevki nedir diye. Ben damak zevkimle ilgili videolarımı çektim. Gerçekten benim damak zevkim kendim çok iyi şey yapıyor. Bugün sizlerle beraber kahvaltı sofrasını çekeceğiz. Sağlıklı kahvaltı sofrasını. Konunun başlığını, videonun başlığını daha bulamadım. Eğer siz de bana yardım ederseniz güzel bir kahvaltı nasıl hazırlanır diye, hafta sonu kahvaltısı nasıl hazırlanır diye bir video yapalım. Ve ismini siz de yazarsanız yorumlara çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi kahvaltı soframıza gelelim. Ben ve eşim birlikte hazırladık. Sofra dizaynı olsun, şey olsun. Yavaş yavaş neler var kahvaltımızda bir görelim. Şimdi sağ taraftan başlayalım unutmadan. Buralardan baharatlıklarımız var. Peçeteliğimiz var. Ekmeklerimiz var. Bu kahvaltı sofrası değişebilir. Her an elimizdeki malzemelere göre değişebilir. Bunları yapabiliriz. Suyumuz kesinlikle var. Suyumuz olacak kahvaltı şeyimizde. Bu Ayvalık'tan alıştığım benim zeytinyağlı. İçinde pul biber, limon ve kekik var. Ben kekiği çok severim. Bu eşimin hazırladığı. Eşim kendin hazırlamıştın değil mi bunu?
Evet.
Evet. Neydi bu? Kırmızı biber. Adına ne diyorlar?
Yağ, sirke diyorum.
Kapya biber mi?
Kapya biber.
Heh. Kapya biber. Ben kahvaltıda seviyorum. Sizin tercihinizde. Tuzsuz tereyağımız var. Birinci kalite. Diğer ikinci, üçüncü kaliteleri yemekte kullanıyoruz. Bu birinci kaliteyi soframızda sürmelik olarak kullanıyoruz. Kars'tan getirttirdik özel olarak. Bu görmüş olduğunuz sofranın en değerli şeyi. Hemen ikinci planda göstereyim. Kayınvalidemin hazırlamış olduğu neydi aşkım?
Salça kavurması.
Salça kavurması.
İçinde işte ceviz, baharatlar, birkaç tane salça karışımı.
Evet. Ceviz. Evet. Bu birinci kalite tereyağımızla beraber onu tüketeceğiz. Gelelim sporcular için protein kaynağı yumurtaya. Sarısını ben çocuklara <laughs> yedirip beyazını yerseniz daha iyi olur. Eğer sporcuysanız bu önemli. Şimdi gelelim buraya. Bu mutlaka olmalı. Ama tatlı fazla yemiyoruz arkadaşlar. Ben öncelikle belirteyim ben size. Tatlıyı fazla yemeyeceğiz. Burada bu tahinle Ayva reçelinin suyuyla yapıldı. Suyla karıştırdım ben bunu. Değişik bir tat ortaya çıktı. Muzumuz var yine burada. Sağlıklı açısından. Yeşilliklerimiz var. Ben diğer tarafa geçiyorum. Hemen anlatıyorum. Yeşilliklerimiz var. Olmazsa olmazımız. Yine kayınvalidemin hazırlamış olduğu zeytin var burada. Hemen yanında eşimin dün çıtır börekten kalmış içi vardı, pazı. Pazıya bir tane yumurta kırdık. Neden fazla kırmadık? Pazının tadının önüne geçmesin diye kırmadık. Gelelim peynir. Bu benim en önemli, en değer verdiğim şeylerden bir tanesine. Burada eşimin portakal kabuğu süsleri var. Bunu şey yapın, kurutmuş.
Kuruttum onları ben.
Buradaki maksat ne arkadaşlar? Şimdi şöyle bir şey anlatayım. İlk önce insanın gözü doyacak. Sofrada gözü doyacak. Ondan sonra midesi doyacak. O yüzden de yenmeyecek bir şey bile olsa koyabilirsiniz, tamam mı? Çünkü burada karşı tarafın gözü doymuyor. Yani bizim gözümüzün doyması gerekiyor ilk başta. Tamam, hemen gelelim yine, siz merak ettiniz şimdi neler var. Eşim marul koymuş buraya. Çok güzel bir de evet, sağlıklı olarak.
Sağlıklı.
Gerçekten ben sağlıklı kahvaltı yaptığıma emin olabiliyorsunuz şu anda. Şimdi burada eski Kars kaşarımız var. Bu da Kars'tan getirttirdik arkadaşlar. Burada gravyer peynirimiz vardı. Çok az kaldı. Ben size göstermek maksadıyla koydum buraya. Görüyorsunuz hurmaların güzelliğini. Bunlar olmazsa olmazlar. Demeyeyim de yani şu andaki maddi ekonomik durumumuza göre biz de her gün böyle kahvaltı yapmıyoruz. Ama sadece çekimde ben size göstermek için biriktirdim. Şimdi tabağımızdan devam edelim. Burada kaşar peynir. Biraz bana doğru gelin. Bu kaşar peyniri arkadaşlar bu şekilde gerçek orijinal kaşarımız. Bu yani sizin gördüğünüz markette satılan, hemen yiyeyim tadına da bakayım şunu. Gerçek taze kaşar arkadaşlar bu. Marketten alınan kaşarla alakası yoktur. Bu süner. Sizin başka yerlerde, diğer yerlerde sürümden kazanan yerlerde aldığınız lor peynirini bir tane maddeyle karıştırıyorlar, baskı yapıyorlar. Zaten lor tadını alırsınız kullandığınız zaman. Bu kaşar peynirimizi koyalım. Burada Balıkesir'in özel Mihaliç peyniri var. Kelle Mihaliç diye geçer. Az tuzlusundan aldık ama yine de şu kenarları tuzlu olur. Şu orta bölümü tuzsuz olur ama kenarları tuzlu olur. Bu peynirin özelliği. Hemen yanında Kars'tan gelen Malakan peynirimiz var. Bu Malakan peyniri tuzsuz olur arkadaşlar. Şimdi bunun nasıl yenildiğini de gösterelim. Bal var. Orijinal çiçek balımız. Zaten renginden de belli. Kilosu bilmem kaç para bunun. Evet. Getirdik. Hemen tadına bakıyoruz.
Bu Kars Boğatepe köyünün Malakanlılar, eski Rus peyniri bu arkadaşlar. Malakanlılar gelmiş, burada öğretmişler ve bunu yapıyorlar. Çocuğu olmayan ineği Eylül ile Mart ayı arasında yapılan sütünden yapılıyor. Kulak memesi kıvamındadır. Bakın. Kulak memesi kıvamındadır. Tuzsuz olduğu için de bunu reçellerle beraber çok güzel tüketebilirsiniz. Evet, hemen geçelim. Burada neyimiz var? Tuzsuz tereyağı ve balımız mevcut. Tuzsuz olması gerekiyor tereyağının, unutmayın. Çiçek balımız da var. Burada her zaman olmazsa olmazımız gerçek pekmezden, memleketten getirdiğimiz gerçek pekmez ve tahinden yapılan bir karışım var. Ben eşimle fazla sevmiyor, ben seviyorum. Genelde evde kullanıyorum. Burada yeşil çayımız var. Eşim siyah çay içiyor mesela. Ben de içiyorum siyah çay. Burada eşimin arkadaşlarıyla beraber günden kalan yemeklerimiz var. Börekleri hatta inci ısırmış, burada kalmış. İncecik. Onları yiyeceğiz. Fazla ekmek tüketmeye de gerek kalmayacak. Bu ıspanaklı sanırım, değil mi? Çörek otu, ıspanak, içinde lor falan var. Hazırlamışlar kendileri. Biz de şimdi kahvaltımızda afiyetle yiyeceğiz. Yumurtamızı da gösterdik. Zeytinyağı şey yaptık üstüne. Üstüne de kırmızı pul biber koyduk ve zeytinyağımızı hazırladık. Evet, kahvaltı soframız bu kadar. Sağlıklı olduğuna eminim ben. Benim için sağlıklı en azından. Yani zeytinimizi de söyledik. Hepsini söyledik. Buradaki maksat sizin de bu şekilde kahvaltı bir sofrası hazırlayabilirsiniz. Ve annenize, ailenize bir sürpriz yapabilirsiniz bu şekilde. Ve de çok güzel güzel olacağını umuyorum. Bir de ürünleri alırken, yani ürünlerin kaliteli olmasına özen gösterin. Yani bir şey alıyorken, malı alırken kazanırsınız, bunu unutmayın. Yani sofraya geldikten sonra bir kıymeti yok. Bir de sofraya koymadan önce yemeklerinizi en ufak eğer hazırlıyorsanız tadına bakın mutlaka. Çünkü sofraya oturduğunuz zaman tatsız bir şeyler yaşanmasın. Daha önceden mutlaka tadına bakın ve güvendiğiniz şeyleri koyun sofraya. Tadına bakmadığınız, biz çok oldu kaşar peynirinden çok dilimiz yandı bizim. Eşimin de yandı, benim de yandı. Lor peyniri sattılar bize. İnanamıyorum, eve geldiğimde eskiden yediğim kaşarların hiçbirinin tadını alamıyordum. Böyle kafayı yedim artık yani. O dereceye geldim. Eskiden bizim gençliğimizde bundan 25 yıl önce yemeklerin tadı olağanüstüydü. Domatesin tadı olağanüstüydü. Anlatamam yani size. O lezzetleri anlatamam. Hatta hala teyzemin köyüne gittiğimde ben süt içtiğimde o kadar tatlı ki. Hani içine bırakın şeker atmayı. Şekersiz bile tatlı, yani sütü tatlı oluyor bir yeni doğum yaptıktan sonra ineği. Hani danalar içsin diye <laughs> derler ya.
Evet arkadaşlar, yine soframıza dönelim kamerayla ve sizlere veda edelim son bir kez. Bizim şu anda ultra lüks kahvaltı nasıl yapılır diye ben etiketlere koyacağım sağ üst köşeye. Ama bu da bizim naçizane kahvaltımız hafta sonu. Çünkü bizim için hafta sonu çok değerli, ailemizle birlikte geçirdiğimiz dakikalar genelde hafta sonları oluyor. Hafta içi çalış, işte, güçle uğraşıyoruz. Ve hızlı bir hayat geçiyor. Kahvaltımız da hazır. Normalde saat 12'de yapıyoruz <laughs> veya 1'de yapıyoruz kahvaltımızı. Bugün biraz sizin için erken hazırlanmış oldu. Erkenden kahvaltımız hazırlanmış oldu. Orada saatimizde gördünüz zaten. Saatimizde <laughs> 10'a 20 var. Bugün erken oldu. Sizler için hemen ben bir suyumu içeyim. Mutlaka su için. Ödemi atmak için vücuttan su mutlaka tüketin. Su tüketin. Su ve benzeri şeyleri değil arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Lütfen yorumlara yazın. Videonun başlığı ne olmalı diye. Hoşçakalın.